Çocuklar merhaba. Rüzgar duş aldı. Şimdi saçını tarayıp kurutacak, biliyor musunuz?
Ya bu böyle video çekilmez.
Neden anneciğim?
Çünkü saçma sapan video.
Aa, aa, aa. Şimdi Rüzgar'ın saçlarını kurutacağız, tamam mı çocuklar? Duşunu aldı, saçını kurutacak.
Anne şeye, anne böyle yap, anne böyle yaparsan kapatsın, e, burayı kapatsın, anne bak burayı kapatsın da duyulmuyor.
Evet, saçlarımız açıldı. Tamam. Tamam anneciğim. Şimdi Asil Rüzgar'ın saçlarını kurutuyoruz çocuklar.
Ah, ay yandı, yanıyor.
Yanıyor musun?
E, bir tane
Tamam, kısa aldık bak. Kısa aldık. Asil Rüzgar çok uslu duruyor. Beni hiç üzmüyor saçlarını tarayıp kuruturken çocuklar. Asil Rüzgar hiç annesini üzmüyor. Ben böyle çocuk ayarını alıyorum. Onun saçlarını kurutuyorum. Bu tarafa bak anneciğim. O tarafa, o tarafa. Aferin benim oğluma. Bakın böyle kurutuyoruz onun saçlarını. Asla ıslak bırakmıyoruz Asil Rüzgar'ın saçlarını çocuklar. Bakın Asil Rüzgar'ın saçlarını beğendiniz mi çocuklar? Asil Rüzgar'ın saçları güzel mi?
su,
Bu tarafa dön anne. Bu tarafa dön anne.
su, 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 su.
Şu tarafa, şu tarafa. Tamam. Bu tarafa dön, bu tarafa. Şöyle döner misin? Evet. Şöyle kurutuyoruz Asil Rüzgar'ın saçlarını. Dön anne, dön anne.
Anne, evdeki hava bitmiş, bu saçla bağlıyor.
Dön anne. Evet, evet.
Anne, bak sana bir şey göstereceğim.
Efendim. Ha, göster.
Ayşe'nin de yanında bunun.
Evet. Asil Rüzgar kurutmanın arkasına elini bastırdı.
Anne,
Tuhaf sesler çıkardı. Onun da hoşuna gidiyor.
anne, e, suyumuzdan hava alıyor.
Efendim anne.
E, soğuk teyzeye basınca soğutuyor.
Evet.
İkinci soğutucunda sıcaklatıcı var.
Evet annem. Bir daha dön bu tarafa.
E, sıcak teyzeye basınca sıcaklatıyor.
Evet anneciğim.
Havayı alıyor. E, e, neye basarsan basıyorsun. E, o derecede e, su, e, hava veriyor.
Evet. Evet anneciğim.
Soğuk da havayı ısıtıyor. Sıcak havayı sıcak
Çocuklar soğuk, çocuk ayarında soğuk soğuk açıyormuşuz. Çocuk ayarını açıyormuşuz. Böyle ılık ılık esiyor. Tam sıcağı açmıyoruz.
sıcak havayı sıcak havayı havada da e, su, e, soğuk havayı atmak istersen mavi düğmeye basıyorsun.
Evet. Evet.
E, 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 su, soğutucu soğutuyor.
Evet. Çok e, sıcak ayarını açmıyoruz. Hem saçlarına zarar veriyor hem de rüzgarın saç derileri yanar. O yüzden çocuk ayarında çok ılık bir şekilde açıyoruz ayarını.
Asil Rüzgar'ın saçlarına ve saç derisine zarar.
Saç yerde.
Burada anneciğim, saç derilerimiz burada. Saç derisine zarar gelmesin.
Bu mu ortadaki?
Evet. Evet annem, bak şunlar hepsi saç derisi. Saç diplerin saç derisi oluyor anneciğim.
Bunlar mı?
Evet anneciğim.
Bak.
Evet. Şimdi onun saçlarını toplayacağız çocuklar. Bağlayacağız. Yıkadık mis.
Bunlar saç teyleri mi?
Evet, evet sen ellemiyorsun saçını.
Tamam.
Anne saçını toplasın, tamam mı? Arkadaşların da görsün. Bakalım senin saçını beğenecekler mi arkadaşların? Hemen toplayacağız şimdi çocuklar.
Ama öbür tarafıyla da ya.
Tamam bak, bu büyük tarafla tarıyorum. Tut anne.
Bu, bu, bu tarafla bu.
Tamam, bu tarafla sen böyle dur. Sen böyle dur anneciğim.
Büyük taraf değil, e, kısa taraf.
Tamam. Tamam, sen aynaya bak. Evet, aferin Asil Rüzgar'a çocuklar.
Ana, a, ana kadar yatsın tabii.
Efendim. Evet, sen aynadan bakarak dur. Bakalım sen güzel oldun mu? Mis gibi oldun mu?
Anne, anadan damarı duyuyorum.
Ha? Ee, kamerayı mı görüyorsun? Tamam.
Evet.
Çocuklar, onun saçları pırıl pırıl, kupkuru, mis gibi oldu. Şimdi bağlayacağız. Asil Rüzgar gidip misler gibi oyun oynayacak. Mis gibi oyun oynayacak böyle. Bağlıyoruz bu mis gibi ipek saçlarını. Arkadaşlarına bay bay. Evet, saçlarını beğen.
Ama çok kısa oldu bu.
Olsun. Saçlarını beğendilerse arkadaşların yorum ve like atmayı unutmasınlar. Söyle bakayım arkadaşlarına. Söyle bakayım.
Ama kapatma.
Tamam, söyle arkadaşlarına. Saçlarını beğendilerse sana yorum ve like atmayı unutmasınlar. Hadi söyle anne. Söyle ve bay bay et arkadaşlarına. Hadi. Kapatacağız artık, yeter. Hadi anneciğim.
Saçımı beğendiyseniz
Evet.
like atmayı, beğeni atmayı ve e, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay çocuklar.
Hoşçakalın.